Adnan Oktar hadis dediği bazı sözlere dayanarak kıyametin zamanın yakın olduğunu ve kendisinin Hazreti İsa'nın bazı özelliklerini taşıdığını iddia ediyor. Bu doğru mu? <laughs> Yani böyle bir şey diyorum ben duymadım ama bir sürü buna benzer saçma sapan laflar ettiğini biliyoruz. Kimlerin adamı olduğu şüphelidir. Şüpheli bir insandır. seksenli yıllarda ortaya çıkartıldı bu adam. Birdenbire ortaya çıktı ve garip garip konuştu. O zamanlar namaz üç vakittir dedi. Önce şeriatçı geçindi, sonra birdenbire Kemalist oldu. Doğru Yol Partisi'ne girdi falan filan. Böyle bir takım garip haller. Ondan sonra işi gücü Darwin teorisiyle uğraşmak. Zaten çökmüş gitmiş bir teori. Darwin teorisini sürekli gündeme getirmek suretiyle e, onu güya çürütmeye çalışıyor gibi yapıyor ama aslında Darwin teorisini canlı tutuyor yani. Zaten bitik bir teori Darwin teorisi, evrim teorisi zaten bitmiş yani. Onu sürekli canlı tutuyor aslında. Ve İslami camiada da böyle bir yer sahibi olmaya çalışıyor. Darwin teorisiyle mücadele ederek güya İslami camiada bir yer sahibi olmaya çalışıyor. Bir takım C D'ler dağıtıyor bedava, bir sürü kitaplar, milyonca, milyonca kitap dağıttılar. Milyon. Ve bunların bir kısmı böyle böyle kitaplar. Ve acayip lüks kağıtlarda. Bu paranın nereden geliyor belirsiz. Ondan sonra bütün işi gücü işte evrim teorisi ve masonlar. Böyle İslami camiada bir yer sahibi olmaya çalışıyor. Ondan sonra hayatı meydanda aşırı lüks bir hayat yaşıyor. Etrafında manken kızlarla yaşıyor. Manken erkeklerle yaşıyor. Acayip bir hayat yaşıyor. Ondan sonra kime hizmet ediyor? Hedefi nedir? Şu anda meçhuldür. Karanlık bir adamdır. Karanlıktır. Kime hizmet ediyor? Tam bilemem ama İslam'a hizmet etmiyor. Onu biliyorum yani. Bir yerlere hizmet ediyor ama. Tabii ki böyle bir adam kıyametin yakın olduğunu da şunu da bunu da bir sürü saçma sapan şeyler de söyleyebilir. Kur'an-ı Kerim açıkça ifade ediyor. Sana kıyametten soruyorlar. De ki Rabbimin katındadır, ben bilemem. De ki la a'lemul gayb, ben gaybı bilmem. Peygamber bilmiyor da, Kur'an söylemiyor ve bilemezsin ey, ey Resulüm diyor. Sen de bilemezsin diyor ama bunlar böyle tahminlerde bulunuyorlarsa bu bir sapıklıktır ve Kur'an'ı inkardır bu.
Peygamberimize Cebrail aleyhisselam insan kılığında gelmişti. Cibril hadisi diye meşhurdur. Ve kıyameti de sordu. İslam, iman, ihsan nedir? Bunları sorduktan sonra kıyameti de sordu. Allah Resulü bu konuda soru sorulan sorandan daha alim değildir dedi. Ben de bilmiyorum yani dedi. Senden daha bilgili değilim ben de bu konuda dedi. Peygamberimiz bilmiyor da Adnan Oktar, yani Adnan Hoca diyorlar. Hoca falan değil, hocalık bir alakası yok da. Bir ara öyle bir isim takmışlardı, Adnan Hoca. Kendisi gerçi ben hoca değilim dedi neyse ki. Neyse ki onu, onu doğru söyledi. Ama işte böyle, tabi herhalde daha büyük bir şey görüyor kendini. Hocalıktan daha yüksek bir makamda görüyor olsa gerek ki. Bir ara İsa'yı tarif ediyordu da tam kendisini tarif ediyordu. Ondan sonra Mehdi'yi tarif ediyordu, kendini tarif ediyordu filan. Böyle halleri var. Bunlar tamamen sapıklıktır. Vakit Gazetesi'nde de, Milli Gazete'de de, Ulusal Televizyon'da da bunların, bu adamın çok sık reklamlarının yayınlanması nasıl değerlendiriyorsunuz deniyor sorunun devamında. Evet, ben de ona oldu bitti kızarım yani. Neden Vakit ve Milli Gazete? Neden bunu reklamını yapıp duruyor? Parayı bastırdığı besbelli. Gazetelerin de paraya ihtiyacı var, bu da belli. Yani parayla bu işi yaptırdığını ben tahmin ediyorum. Ama Müslümanlar para karşısında böyle iki büklüm olmamalılar. Yazık. Yazık, böyle karanlık, meçhul bir adamı mınır her gün reklamını yapmak, ona köşe vermek, yazı yazmasına müsaade etmek yazıklar olsun. Kim yaparsa yapsın.